Yat limanı. Başlangıç davranışı deniz dibi temizliği. Denizlerimizi hoyratça kirletmeye devam ediyoruz. Bütün Türkiye'yi, bütün dünyayı denizleri kirletmemeye, su kaynaklarımızı kirletmemeye, yok olan su kaynaklarını planlı kullanmaya ve bütün dünyada bütün insanların yaşam şartlarının devam etmesini sağlamaya dönük çalışmaya davet ediyoruz. Normal hobi faaliyeti olmaktan çok çıktı. Çünkü hayatı tehdit ediyor, canlı türlerini tehdit ediyor. Çok yeni canlı türleri yaşamaya başlıyor, eskileri ölüyor. Biz burada güzel görüntüler oluşturmak için var değiliz. Biz burada Türkiye'mizin kötü giden vahim bir durumunu düzeltmek için varız. Çok önemli hayati bir tabloyu ortaya koymak için varız.
Çevre sorunları her geçen gün artıyor. Denizlerimiz artık eskisi kadar temiz değil. Çöpler ve tehlikeli atıklar denizlerimizi kirletiyor.
Ateş hocam.